Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir BONBONCRAFT videosuyla karşınızdayım. Bunda Mert var.
Merhaba.
Ama vurma bana, vurma. Ben sana vurabilirim, sen bana vuramazsın. Çünkü sen şimdi benim videomdasın. Arkadaşlar bu bölüm öncelikle size birkaç maden yaptım. Biraz da değişiklik gördüğünüz üzere. Axolotl bulduğumu göstermiştim zaten. Şu elmasların nereden geldiğini hemen şu an izleyebilirsiniz. Ve tamam, kısa bir maden yapıp geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kesinlikle arada 10 saniye fark yok önceki videoyla. Bu bölümde dediğim gibi şurayı falan düzledik bu arada. Burayı söylemedim. Burayı düzledik, burayı dümdüz yaptık. Köydeki köylüleri yok ettik bu arada. Köyde köylü kalmadı maalesef. Bütün hepsi. Şimdi bu bölüm dediğim gibi tarla yapacağız. Yok, tarla yapmayacağız. Tarlayı zaten yaptık. Tarlayı yaptık mı?
Yapıyoruz inşallah.
Tarlayı yapacağımız yeri de bir ufaktan göstereyim. Şöyle bir alan. Tabi burayı daha kocaman şöyle bir dönmeyi planlıyorum. Ben planlıyorum. Çünkü her zaman ben plan yapıyorum işte, anladınız siz. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak bu etrafta gördüğünüz koyunları bir araya toplayacağız. Çünkü ben çiftlik yapmak istiyorum. Biraz lag var serverda. Umarım ileride düzelecek. Ya da şu ileride bayağı bir inek vardı diyecektim. Buradaymış hepsi. Şu diğer uzaktakileri de getireceğim buraya ki hiçbir şekilde kaybımız olmasın. Tam bir şekilde olsun. Sen de kemik tozun varsa şu buğdayları büyüt de bunları çiftleştirelim direkt. Sunucuda bazı ayarlamalar eksik. Onları ayarlayalım. Tam güzel bir şekilde olsun. Mükemmel olacak sunucu. Hadi bakalım, gel bakayım sen inek. Buradan 3 tane geliyor. Orada 4 tane inek vardı. 7 tane inek. Keşke bir de lag olmasa. Hadi inek. İnek AFK sanırım. Ha, 4, ineklerin sayısı 4'e çıktı. Çok iyi. Güç bela da olsa bunları buraya getirmeyi başardım. Şimdi şuradan devamlarını alacağım. Hadi gelin bakayım. Eksik vermeyelim. Bir inek bir inektir. Sakın şuradaki deriyle eti görmeyin. Gel. Hadi inek. Hadi yavrucuğum. Hadi arkadaşın yanına gitmek istemiyorsan gel buraya hadi. Hadi sen de. Yavaş yavaş götüreceğiz işte. Şimdi çok güzel 6 tane ineğimiz var. Aynen. 6 tane ineği şöyle güzel bir yere park edelim. Hadi gelin bakalım. Tren yapıyorlar. Çok güzel. Bunları da daha sonrasında almaya geleceğim. Önceliğimiz inekler. Deri ve et bakımından çok önemliler.
Bir dakika. Zaten buradaydım.
Şu yok, o yüzden de şu buğdayı şurada tut da ben bunlara bir yer ayarlayayım. Kafes yapayım. Tut o buğdayı, bir yerlere dağılmasınlar onlar. Şimdi ben nereye yapsam diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. Mantıkken burası daha güzel olur gibime geldi. Hem şuradan Şöyle bir şekilde dev bir ahır yapmayı planlıyorum. Ama ilk olarak şöyle crafting gibi koyayım. 36 tane yaptım. İlk olarak şuradan başlayacağız. Getirsene iç tarafa getir.
Tamam. Hop. Gel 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 topla gel topla gel.
Şimdi yan tarafına da koyunları yapacağımız için.
Yanaş yanaş yanaş. Bir küçük bir yer bırak. Ha. Bırak bırak bırak. La la la.
Oğlum koydum oraya ya.
Ha,
Hadi gel. Buğdayı elinden bırakmaya ne dersin çıkarken?
ha doğru diyorsun. Bekle. Gelin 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 gelin.
Zaten şimdi bir tane şey koyarız buraya, hallederiz.
Hı,
Çok güzel. Bunları çiftleştirelim bakalım.
ben yapayım mı?
Sen gerisini çiftleştir, ben de inekler şeyler için, koyunlar için yer ayarlayayım. Güzel, bunlar burada biriksin. Şimdi aynı zamanda gidelim buradan koyunlarımızı da getirelim. Kaça kaçlık yaptım burayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tavuk bulursak tavuk yeri de yapabiliriz. Hadi gelin bakayım. Gelsene. Yavrucuğum.
Me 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 me. Ben de koydum me.
Çık çık. Çık çabuk. Çık çabuk. Çık çabuk. Tamam. Şu tarafa build'ünü şimdi build'ünü yapak mı şimdi?
Ne?
Ne oldu?
Bir dakika koyunlar ne istiyordu lan?
Koyunlar ne mi istiyor? Buğday istiyor tabii ki de.
Ha tamam bir çiftleştirelim o zaman.
Ya aklımda mini bir build var da. Sanırım bütün meşe odunlarını tahtaya çevirmişim. Ben biraz meşe odunu kasıp geleyim. Şimdi şöyle bir tasarım var aklımda. Umarım güzel olur. Bakalım.
Ladin de var.
Yok, ladine gerek yok. Şimdi şöyle soyulmuştan kullanacağız. Şöyle burası da bunun şeyi olacak. Aynen bu şekilde. Tam ortasını umarım ayarlamışımdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'un tam ortası 3'e bölünüyor 9. 1, 2, 3. Tam bu burada olursa 1, 2 tane daha boşluk. Şöyle yapacağız. Sanırım bir tane daha öne alacağız. Ya da böyle olacak. Tamam, böyle olacak, böyle olacak.
Böyle tamamen böldük, kendi kafamdan yapıyorum. O yüzden kötü olursa kusura bakmayın. Muhtemelen iyi olacak ama benim yaptığım bir şeyin kötü olma ihtimali var mı Mert?
Var.
<laughs> Var.
<laughs>
Yanlara ayırmak için bir adet daha çit sürüsü kullansam çok güzel olacak. Ama ondan önce benim ip bulmam lazım. Ki buralara rahat rahat giriş yapıp çıkabilelim. Şöyle bir beyaz, bir kırmızı, bir beyaz gül dizeceğim etrafına. Ya da sadece buraya da yapabilirim direkt. Belli olmaz, kafam nasıl isterse öyle yaparım. Haydi bakalım, gideyim biraz gül kasayım. Şimdi gittim oradan şey aldım. Makas da yaptım bir tane. Şunların yünlerini tıraşlayacağım. Umarım güzel bir şey olur. Olmazsa çok çok elimizde fazladan şey kalmış olacak. Hadi bakalım. Craft table'ı da şöyle koyalım. Aslında bunları bir blok daha ön tarafa alabilirim ya. Sanırım bir blok daha ön tarafa alacağım. Kırmızıyla başladık. Kırmızıyla devam ederiz o zaman. Crafting table'ı nereye koymuştum? Envanterimdeymiş. Gel bakalım. Kırmızı. Aa, böyle yapılıyormuş. Bundan bir tane koyayım ki kemik tozu da çoğaltırız geri. Aa, güzel göründü ha. Tamam, beklediğimden iyi oldu. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere birkaç eklenti yaptık. Mesela Mert bize tavuk getirdi. Tavuk.
Tavuk.
Şurayı da biraz çoğalttık. Bir kat aşağı indirdim. Sonra da şunları döndük zaten. Bunları dönmeye devam edeceğim bu arada. Bunların tekrardan yünleri çıkmış. Aynen, buraya da 8. Şöyle gördüğünüz yere tavuk yerine bir şey yapacağım. Umarım düzgün bir şey yapabilirim. Pek kafamda planlama kurmadım. Geçelim. Siz bunu replay moddan izleyeceksiniz zaten. O yüzden fazla uzatmıyorum. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çiftliğimiz bitti. Aşağıda da Mert zaten şeyi yaptı. Tarlayı yaptı. Çiftliğe şöyle bir MA desenli çatı yaptım. Bu M'nin M'leri daha uzayacak biraz. M olmaktan M olacak. Anladınız siz. Bir de bize ziyaretimize şöyle bir tipsiz yaratık geldi. Bundan da biraz alışveriş yaptım. Pozol mozol bir şey aldım. Son olarak şunları bir chest'e koyalım. Sonra size birkaç değişiklik şey göstereceğim. Sonunda videonun sonuna doğru bir tane sürprizimiz var. Şuradan bir stek toprak alayım. Acilen kaçmamız gerekebilir. Çiftlikten, hayvancılıktan yemekçi dükkanı açacağız. Aynı zamanda buradan tarımdan da yemekçi dükkanı açacağız. Çiftlik kısmı, yani hayvancılık kısmı benim. Tarla kısmı da, yani tarlada satılan ürünler de sizin olacak. Hadi şimdi baskına gidelim. Baskın basanındır diyorum.
Evet.
Şunu da alayım bir. Lazım olabilir. Şuradan patates aldım. Fazla yemek göz çıkarmaz.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Hadi. Şimdi bir tane köylümüz kaldı bizim orada.
Ne olur ne olmaz.
O bir tane köylüye şu an işkence çektirmek üzereyiz.
Şu anda.
Muhtemelen bir 4-5 defa öleceğiz.
Hadi gidelim.
Oyun zorda. Aha, oyun zorda.
Oh,
Dur, ben onu unuttum. Oyun zorda olduğu için de büyük ihtimalle oyun zorda olduğu için de büyük ihtimalle çok güçlü olacak ve 6 seviyesi olacak şeyin. Hadi şu an başlaması lazım.
niye başlıyor?
Bilmiyorum ki. Envanterinde şu an bitti mi senin süren? Süt mü içtin yanlışlıkla?
Yo, kötü kehanet duruyor hala.
Niye olmadı bu? Köylüden sayılmıyor mu acaba? Dur. Gel bir. Köylüyü dışarı çıkaralım mı? Bu köylü köylü sayılmıyor mu lan? <laughs> Fail olduk.
Hı.
Fail olduk arkadaşlar. Bu köylü köylü sayılmıyor.
Acaba çok az köylü var diye mi oluyor ya?
Hayır sanmıyorum. Bir tane köylü olsa bile olması lazım. Ha başladı, tamam.
Aha, ben bunun şeye gelmesi lazım.
Şimdi sanırım öldük.
Aha kapıya gir. Gir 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 gir. Aa aynen oraya.
Buraya mı? Ha işte <laughs> salak ya.
Oh.
Kapat kapat. Buradan gelirler mi?
Neredeler?
Buradan da gelebilirler. Belli olmaz şimdi.
Neredeler lan?
Bakıyorum. Çal çanı. Tamam fazla çalma. Aa geldiler. Oo baltalı geldi.
Aha geldi.
Ha lan.
Oh.
Oh, oh my god. Oh my god. Bana odaklandı, öldür.
Ay.
Heh.
Tamam öldü.
Çok hızlı acıkıyoruz.
Sancağı düştü.
Hadi. Dın dın dırı dırı dın dın dı.
Aha büyücüler de geliyor.
Aha abi sıçtık biz.
Kanka benim kalkan gitmiş bu arada ya. Oo!
Şöyle bir şey yapsam.
Tek attı bana yine oğlum, ne biçim vuruyor bunlar.
Baba ben büyük olanı, büyük aygırı kaçırıyorum.
Kanka benim kalkanım nereye gitti ya?
Yanlış bilmiyorsam 4 blok yukarıya vuramıyor.
Benim kalkanımı almam lazım.
Abi.
Kalkanım nerede ya? Kalkan yapacağım ben.
Kanka benim buraya gelebilirsen çok güzel olacak.
Ha kalkanım buradaymış. Aa köylü öldüreyim mi ben hemen? Ay büyücüyü. Tamam büyücüyü öldürdüm.
Benim bak. Bak ne yap?
İyileştirme iksiri aldım. İyileştirme iksiri aldım ondan.
Tamam tamam bak oraya yakın bir yere ne yap biliyor musun? Ben burada yağmacıyı oyalıyorum şu an.
Hmm.
Aa, sıkıldı lan benden. Abi sen kim köpek lan? Gel lan buraya. Tipe bak. Lan gidiyor. Lan gitti. Baga girdi gerizekalı.
<laughs> O ne dönüp dönüp duruyordu. Öldürek mi onu? Öldür.
Çok güzel. Eğerimiz de oldu. Kaçıyor lan. Oğlum bu ne tırsak bir şey çıktı lan.
Birazdan ağzımıza sıçacaklar ama.
Evet birazdan <laughs> ağzımıza sıçacaklar. İnşallah hızlı biter. Sana bir yerde. Çok hızlı. Yatakların inşallah hepsini sömürmedim. Sömürmüşüm.
Ben yatıyorum ben.
Tamam bu sefer şey gelmedi. O büyüğünden gelmedi.
İyileştirme iksiri var da çok işe yarayacak. Şöyle her yere bir 4 blokluk şey yapayım.
Abi Evolker gelmiş ha.
Evercore mu? Aa o şey mi? Hemen geleceğim.
Woo, shit.
İlk onu öldürsek var ya mükemmel olur.
Kanka şu an onu ilk öldürecek halimi bırak, götümü kurtaracak halim yok.
Niye saldırmıyor aga?
Aga hiçbir fikrim yok. Ama şu an cidden içimden geçiyorlar benim.
Aga ooo tek attılar lan direkt.
Şöyle tuzağa çekmeye çalışıyorum onu.
Siktir git.
Oğlum adam her yeri kırarak geliyor lan.
Aa ya sinir bozanlar.
Abi sinir bozu.
Oo
Oh shit.
kanka bunlar ne böyle?
Adam duvarın üstünden yürüyor. Abi ondan uzak dursan iyi olur. O biraz güçlü.
Hı,
Dur ok atarken saldıramıyor. Oh saldırabiliyormuş. Dur suyun altına girince öldürmesi çok kolaydı bunları. Gel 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 suya gel suya gel suya gel.
geldim.
Suya düşsün. Tamam.
Bak.
Vur oğlum.
İyi ki hatırladım bunu. Ama bak vurmasın, vurdum o tutturuyor. Oğlum suyun altından da vurabiliyor lan bu üstteki manyak. Abi sen insan değilsin lan.
Tamam o bana vuruyor kanka. Sen onu öldürmeye çalış. Ha öldü.
Tamam öldü.
Vur. Be.
Çok güzel, sana da bir tane yer çıkarmış olduk.
Tamam şunları şuradayken öldürelim ya.
Aynen.
Baskın durdu mu aga?
Şu an durmuş olması lazım.
Niye durdu ki?
Çünkü bitti. Yani bitmedi de biz uzun sürdürdük. Ölmeme totemini aldın mı?
Bilmiyorum ki, yoktur bende.
Şaka mı yapıyorsun sen? Sende olması lazım.
Yok.
Aha gel gel gel, daha varlarmış gel. Huu!
Öbürü neredeymiş? Öbürü burada mı? Aa!
Vay gerizekalı.
Ay ooo!
Oğlum mal mısın, ne yaptın lan?
Ben düşmedim ki, sinir bozan vurdu arkamdan.
Abi ben de öleceğim galiba. Abi toprağın altına giriyor bu psikopat. Öldüm.
Dur çıplak elle öldüreyim ben bunu.
Sen onu çıplak elde öldür, gel bir de beni öldür.
Eşyalarımı geri ver. Eşyalarımı geri ver.
Önce ben bir çıkayım da buradan. Oğlum ölmüyorlar da bir daha.
Oh be.
Dur kırmızıyken kaç bunlara. Kırmızıyken kaç bunların. Oh tamam. Videoya devam ediyoruz.
Eşyalarımı versene.
Bir dakika. Neyin vardı senin? Bir stek ekmek.
Aynen.
Yani biraz ya kolaydı ya. Çok kolaydı. Kaç kere öldük?
Ne kolaydı da bir tane totem için değmez sanki.
Dur kaç. Dur. En çok ölen en az ölene ne versin? Dur dur bu şeyin. Ölümsüzlük toteminin sahibi kim, ona öyle karar verelim. En çok ölen anladın işte sen. En az ölen ölmeme totemini alır. Hadi sayalım.
Tamam bakalım.
Bakalım. Bir sen ölmüşsün. Sen benim ölümlerimi say, ben senin ölümlerini say. 11 kere ölmüşsün.
Sen 7 kere ölmüşsün.
Haha benimdir ganimetim. Hadi gel kendimize at ayarlayalım.
<laughs>
Tamam, kötü kehanetten de kurtulduk. Bu bölüm gördüğünüz gibi bir tane eşek yaptık. Ama benim abi bir tane at, bir tane de eşek yaptık. Şurada bir tane tarla var. Tarla güzel. Şurada bir tane ahır var gördüğünüz üzere. Şurada M harfini görüyorsunuz. Şurada A harfini görüyorsunuz. Bu M'ni büyüteceğim video dışı. Üşenmezsem eğer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.